Şu an akımı kapattık efendim. Akımı kapattık.
Samsun'da motor yağı yüklü tır alev alev yandı.
5973 takip ettim efendim.
Sakarya'dan Gürcistan'a 20 ton motor yağı götüren Gürcistan plakalı tır Samsun'da seyir halindeyken motor kısmında yangın çıktı.
Şu an akımı kapattık efendim. Akımı kapattık. Dorseye sirayet etmek üzere. 5973 takip ettim efendim. Şu an yangın büyüdü efendim. Komple çekici kısmını sardı.
Alev alev yanan tıra müdahale eden itfaiye ekipleri alevlerin dorsedeki motor yağlarına sıçramadan yangını kontrol altına alarak söndürdü.